Merhabalar, benim adım Sevim. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, denk gelenler, takip edenler bilir. Ee, böyle uzun yolculuk yaptığım zaman e, ya da çocuklar uyuduğu zaman, olmadığı zaman e, Amazon'la ilgili videolar çekmeyi fırsat biliyorum genelde. Çünkü e, diğer zamanlarda farklı önceliklerim oluyor e, gibi çok fazla fırsatım olmuyor. Ama bir yandan da e, Amazon yapmaya çalışanlar, e, Amazon'da satış yapmaya çalışanlar oluyor. Onlara da yardımcı olmak istiyorum bir yandan, çünkü danışmanlık danışmanlık vermiyorum, o kadar vaktim yok. Ama bilgilerimi de paylaşmak istiyorum. Yardımcı olabileceğim konular olduğunda bunları paylaşmak istiyorum. Yorumlara çünkü sorular geliyor bazen. Soru geldiği zaman direkt cevaplıyorum zaten, yakaladığım zaman. Bazen güncel takip edemiyorum ama soruları cevaplamaya çalışıyorum. Ve Ee, en azından bu işi yapan nerede, bazen çünkü ben ilk takıldığım, ilk başladığım zamanlar benim de kafamda bir sürü soru oluyordu. Ee, şu an benim Amazon hesaplarım kapalı zaten, farklı e, konu alanlarda ilerliyorum ama e, takıldığım zaman böyle bir çevrem olmadığı için, Amazon'la ilgilenen bir çevrem olmadığı için de kime soracağımı bilemiyordum ve e, destek alamıyordum. Bu konuda destek almak, destekle ilerlemek çok önemli. Ee, ve hani her zaman da bütçe ayırmak istemiyor insan. Hani e, karşılığında ne alacağını bilmeden e, danışmanlık da almak istemiyorsun. Bazen çünkü yatırıma ayırmak istiyorsun o parayı. Tam bir yatırım bütçesi ayırmışsın. Onu da danışmanlığa harcamak istemiyorsun. Bu sefer ticarete paran kalmayacak gibi düşük bütçeler olabiliyor bazen. O yüzden e, online arbitrajla ilgili şimdi bana sorular gelmişti. Online arbitrajla ilgili biraz böyle ara depo aşamalarından bahsetmek istiyorum. Ara depo aşaması nasıl olur, biraz anlatır mısınız, açar mısınız diye sordular. Ara depolarda ara, ara depo ile ilgili bir yandan da işte ben size nasıl ara, Amerika'da nasıl ara depo bulacağınızı bulacağınız, bulacağınızdan bahsetmiştim. Ara depo Amerika'da, o videoya bakabilirsiniz. Ekleyebilirsem ekleyeceğim buraya da, video sonuna ya da. E, o yüzden ara depo oradan bakabilirsiniz. Ama Amerika'da Seller Shipping e, var. Türklerin e, açtığı depoda o var. Güzel çalışıyorlardır diye emin değilim aslında. Ben çalışmadım çünkü. Onun dışında Seller Shipping var. Prep Shipping'in kendi deposu vardı galiba. One Amazon'un olabilir. One, One A, E, A M Z diye herhalde öyle bir şey var. Onun belki olabilir. Onun sitesine bir bakın. E, bu dropshipping uygulamalarının kendi ara depoları da olabiliyor. Onlar da açıyorlar çünkü ara depo. E, onların onlarla başlayabilirsiniz. E, en azından hem dil problemi olduğunda e, Türkçe destek de alma şansınız olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında ara depo aşamalarından bahsedelim şimdi. Ara depo aşamaları, şimdi online arbitrajdan biraz bahsedeyim. Online arbitraj bizim Amazon'da var olan, listelenmiş olan bir ürün. Atıyorum oyuncak olup oyuncağı açtırmak biraz zor. Ondan bahsederim başka bir videoda. Video, e, kat, ürünlerin işte e, kataloglarını nasıl açtırabiliriz? Katalog demeyeyim ona, ne diyelim? E, kategorilerini, kategorilerini nasıl açtırabiliriz diye bu konuda e, başka bir video çekeyim. Onu, onu da size eklerim. Şimdi online arbitrajda Amazon'da bir ürün var. Ama siz bunun daha ucuz bir fiyata başka bir dükkanda buluyorsunuz ya da toptancısından alabiliyorsunuz. Daha uyguna bulduğunuz bu ürünü Amazon'da e, karlı bir şekilde satabilirsiniz. Şimdi bu karlılığını hesaplayabilmek için manuel hesaplama yapabilirsiniz. Amazon'un kendi sisteminden işte maliyetini giriyorsunuz diye e, Amazon F B A Calculator var. Oradan bakabilirsiniz. Ara depo maliyetleri olacaktır. Onları da girmeniz ve onları gözden çıkarmamanız gerekiyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Etiketleme olacak, ara kargolama olacak gibi. Ama e, onun dışında da Amazon'dan farklı bir yerden aldığınız bir ürünü Amazon'dan satacaksınız ve bunun karlı olup olmadığını hesaplamanız gerekiyor. Bunlar, bu tarz ürünleri bulan e, uygulamalar var. Tactical Arbitrage, Source Mogul çalışıyor mu bilmiyorum, emin değilim. E, bu uygulamalar bu ara ürünleri bulmaya size yardımcı oluyor. Benim en son bahsettiğim e, uygulama vardı. E, OAGENIUS. Onunla ilgili biraz daha açacağım çünkü o uygulamaya biraz yoğunlaşmak istiyorum. Çok fazla kimsenin kullanmadığı bir uygulama. O uygulamayla e, büyük ticaret döndürebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani olabildiğince karlılık sağlayıp güzel ürünler bulabilirsiniz ve dropshipping olarak bile kullanabilirsiniz diye düşünüyorum e, o uygulamada. Ama online arbitraj için ürünü önce buluyorsunuz, karlılığını hesaplıyorsunuz. Şimdi online arbitrajdaki e, fark ne olacak dropshipping'ten? Dropshipping'de siz ürünü Amazon'a göndermeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ürün satın alınsın. E, fulfilled by merch, merchant olacak. F B M olacak. Yani ben göndereceğim kardeşim. Sen önce bir satışını yap. Ben, ben göndereceğim müşteriye diyorsun. Ama e, online arbitrajda Amazon'un deposuna göndereceğiz. Ama Amazon'un deposuna göndermeden önce eğer Amerika'da yaşayan varsa, Amerika'da yaşayan biri, ben Amerika'da olsam kendi, kendi evime alıp kendim etiketleyip ve Amazon deposuna gönderebilirim. Ama ben Amerika'da yaşamadığım için ya da hangi ülkede yapıyorsanız Amazon'u, Amerika'da yaşamadığım için bir araba, ara depoya e, götürmem, göndermem gerekiyor. Ara depoya gönderdikten sonra e, orada etiketlemesini ve paketlemesini neyse gerekli işlemi yapıp onlar Amazon'a gönderecekler. Onlar kutuya koyup onlar Amazon, senin adına Amazon'a gönderecekler. Yani online arbitraj genel olarak bu. E, bilmeyenler için kısaca anlatmak istedim. Ama bunu yapmak isteyenler de şimdi ara depo aşamalarında ben de mesela online arbitraj yapıyordum. E, ara ara depo aşamasında, ara depoyu bulma konusunda biraz sıkıntı yaşamıştım. Nasıl olacak, nereden bulacağım, hangisi? Amerika'da çok buluyordum, denk geliyordu. <clears throat> Videolarda çok tavsiyeler vardı. Ama ben İngiltere'de yapmıştım. İngiltere'de ara, hangi ara depoyu kullanacağım diye takılmıştım. Neyse ki sonra kaynak buldum ve onlardan bir tanesini seçtim. Şimdi benim size söylediğim kişileri de kullanabilirsiniz. İngiltere isterseniz ben ben VPrep F B A kullanmıştım. Türk depolar var e, diye e, yani birçok Türk de şimdi depo açmaya başladı. Onları da kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. E, ondan sonra ben VPrep F B A kullanmıştım. Gayet memnun memnundum yani. Onlar hani ara depo olunca biraz tabii ki gecikmeler oluyor. Hani bir an önce gitsin Amazon'a, hadi hemen paketleyin, etiketleyin, gönderin gibi bir e, talebiniz oluyor ama tabii onların bir yoğunluğu oluyor. Bir de bazen siz de hemen göndermiyorsunuz. Ürününüzü satın alıyorsunuz ama diyorsunuz bir ürünüm daha var, onun gelmesini bekliyorum. Tek kutuda göndereyim. Hani ayrı ayrı göndermeyeyim, kutulamayayım gibisinden. O yüzden e, bütün ürünlerin gelmesini bekliyorsunuz. Bütün ürünler geldikten sonra bu sefer siz etiketi hadi gönderin tamam diyorsunuz. Bu sefer sizin bekleyişiniz, onların e, işte işlem sırasını beklemeniz gerekiyor. O da işte bazen beş gün, bir hafta gibi e, sürebiliyor onların da göndermesi, paketlemesi, kargolaması gibi. Şimdi ilk aşama aşama anlatacağım. E, benim kafamda eskiden soru işaretleri nelerdi? Bunları e, sizin için cevaplamak istiyorum çünkü. Şimdi önce bir araba de, ara depoyu e, karar vereceksiniz ve bulacaksınız ve kayıt olacaksınız. Ben sizinle çalışmak istiyorum diyeceksiniz. Bundan onay alacaksınız. Şimdi ara depo size onay verecek. Bazı ara depoların kendi sistemleri var. Bazı ara depolarda biraz daha amatör ya da küçük ya da kendi yeni başlamış ara depolar olabilir. Slack uygulaması üzerinden iletişim kuruyor olabilirler. Benim VPrep'te önce öyleydi, sonra uygulamaya geçtiler. Slack uygulaması üzerinden iletişim kuruyor olabilirler ve e, bir yandan da Excel, işte Google'ın kendi online Excel üzerinden Google Sheet, Excel Sheets, işte e, Google'ın Excel dokümanları üzerinden de stok güncellemesi yapabilirler. En kolay amatör şekli o olacaktır çünkü. Siz orada stok güncellemesi yapacaksınız. Hangi, şimdi öncelikle sizin o depoya hangi ürün gönderdiğinizi bildirmeniz gerekiyor.
Şimdi ilk aşama ürünü bildirmek. Ee, siz bu ürünün bu, hangi ürünün geleceğini bildirmeniz gerekiyor. Şimdi depo aşamasına geçmeden önce isterseniz biraz da karlılıktan bahsedebilirim. Ee, uygulama hani manuel bakabilirsiniz, karlı mı değil mi diye hesaplayabilirsiniz dedim ama bunu kolay yapmanın bir yolu da var. Hatta ben uygulamayı kullanmaya, BuyBot Pro uygulamanın adı, linkini de bırakacağım. Ee, bu uygulamayı kullanmaya başladığımda kendime böyle o asistan bulmuş gibi hissettim. Yani inanılmaz bir e, yük e, aldı üzerimden. Çünkü karlılığı anında bu işte yasaklı ürün mü değil mi, işte kategoride benim onayım var mı yok mu, o kategoriyi satabiliyor muyum? Her şeyi bana gösteriyor. İnanılmaz kolaylık sağladı. Sadece tabii ki yine ürün arama manueldi ama onu da tabii ki siz isterseniz uygulamayla, tactical arbitrajla gibi e, ürünlerle yapabilirsiniz. E, hepsi ücretli oluyor tabii bunların. Ama manuel bulduğunuz bir üründe karlı mı değil mi diye de BuyBot Pro ile bir analizi, analiz aracı bu daha çok. Ürün bulmaktan çok analizini yapıyor. E, karlı mı değil mi, işte yasaklı ürün mü, marka ismi var mı gibisinden bu bütün size karlılığını e, gösteriyor. O yüzden e, kullanabileceğiniz en iyi uygulama bu analiz aşamasında. Analizi nasıl yapacağınızla ilgili herhalde benim biraz İngiliz e, Sevims Office kanalında İngilizce birkaç ürün belki eskiden yüklemiş olduğumu hatırlıyorum. Onu size al, aşağıya linke koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Türkçesini ek, eklediğimden emin değilim. Sanmıyorum, herhalde eklememiştim. E, on, ama BuyBot Pro'nun kendi zaten e, sitesinde de ürünü nasıl analiz edeceğinizi, nasıl e, karar vereceğinizi, neye göre karar vereceğinizi, karlılığının kaç olduğunu gösteren videoları, eğitim videoları çok güzel. Oradan izleyebilirsiniz. Eğitim zaten kayıt olduğunuzda size bir eğitim paketini vermiş olacak. Eğitim paketiyle beraber biraz anlamış olursunuz diye tahmin ediyorum. Onun dışında şimdi alacağınız ürüne karar verdiniz. Karar verdiniz tabii ki bunu satabilen, satabildiğiniz kategorinizin açık olduğu bir ürün olması gerekiyor. Yani o noktalara çok dikkat edin. Yani e, Nivea'nın ürününü satma yasağı varken Nivea'nın ürününü satmayın. Yani ya da oyuncak almayın. Eğer bir oyuncak ürünü şeyin açık değilse sizin, sizin için, sizin oyuncak satma yasağınız varsa oyuncak ürünü almayın. Yani bu konuda hani acemiyseniz bu, aş- bu aşamaları biraz araştırın. Ama satabileceğiniz bir ürünse artık F B A, F B A'ye yani Amazon'a gönderebilirsiniz. Böylelikle depoyu buldunuz. Depo size zaten aşamaları nasıl başlayacağınızı, Zaten anlatacak. Ama kafanızda soru olmaması için takın, yani ilk acemiyim, ilk defa olacak e, kısmında önce siz bu hangi ürünlerin geleceğini depoya gönder bildireceksiniz. Bu bildirme nasıl olacak? Ya size bir Excel dokümanı açacaklar online, dediğim gibi Google Excel açabilirler. Oradan e, güncelleme yapacaksınız. Siz ürünlerinizi gireceksiniz. O, onlar size zaten başlıkları verecek, hangi başlıkları girmeniz gerektiğini. Orada e, ha, bu ürün gelecek, bu tarihte şu kadar adet gelecek gibi bu bilgileri girmeniz gerekiyor. Daha sonra siz bu ürünleri girdikten sonra onlar da stok aldıkları zaman, stoğu aldıkları zaman güncelleme yapacaklar. O yüzden e, bir yandan da uyarılar, notifications kısmını, uyarılar kısmını, dokümanın uyarılar kısmı, güncelleme uyarılarını açın. Çünkü eğer bir güncelleme aldığınızda depo tarafından güncelleme yapıldı diye sizin mailinize uyarı gelsin ki siz de anında haberdar olun. Karşıdan size haber gelmese bile en azından bir güncelleme olduğunu hemen takip edin. O birazcık daha yazılımsal, hani teknik e, kısmı işin. Ama size kolaylık sağlayacak pratik bir şey. Daha sonra e, depo size bu depo size geldi ürün diye güncelleme girecek. Tamam, siz diyelim ki bütün ürünleriniz geldi ya da bir, bir tane ürününüz var ama siz bunu Amazon'a göndermek istiyorsunuz. Depoya, depoya bir F N S Q göndereceksiniz. Yani e, barkod göndereceksiniz ve bu barkodun e, çıktısını alacak depo. Ama bu barkodu nasıl oluşturacaksınız? Zaten depo ile iletişim halinde olmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki tamam, ben bunu kargolayacağım, etiketi gönderebilir miyim? Tamam diyecek o da, e, gönderebilirsiniz. Siz Amazon'a gideceksiniz. Amazon'da sevkiyat oluşturacaksınız. Şimdi depoya geldi ürününüz. Girişini yaptınız. Depoda size dedi ki evet geldi bunlar, bu tarihte bu kadar adet geldi. Hazır. Paketleyelim mi? Depo ile iletişime geçiyorsunuz. Depo, depoya tamam paketleyeceğiz diyeceksiniz. On, ya da onlara barkodu göndereceksiniz. Diyeceksiniz ki benim ürünümü paketleyebilirsiniz. Depoya etiketi gönderdiğiniz zaman deko, depoya nasıl gönderilecek bu etiket peki? Şimdi e, Amazon'un sevkiyat oluşturmanız gerekiyor. Amazon'un sitesinden e, o ürünü zaten bir siz oluşturmanız gerekiyor. Zaten şöyle de bir şey var, baştan söyleyeyim bunu. Amazon'da listelemeyi yapın. Listelemeyi yapmadan satın almayın. Özellikle bu konuda çok uyarayım. Başta söylemeyi unuttum. Listelemeyi yapmadan, çünkü o listelemeyle ilgili bir sıkıntı var mı yok mu? Başta bir bunu bir görün. Yani listeleme ile ilgili sıkıntınız yoksa satın alabilirsiniz. Ama list, daha listeleme aşamasında takılıyorsanız zaten o ürünü almayın. Yani o onda bir sıkıntı neyse, ya yasaksa ya bir şeyse o o sorunu çözmeniz gerekiyor. Yani listeleyemeyeceğiniz ürünü aldınız, sonra bir baktınız listeleyemedim. Elinizde patlayacak yani, ne yapacaksınız? İade edeceksiniz. Edebil-, yani muhtemelen edebilirsiniz ama iade ile uğraşacaksınız, bir sürü maliyet.
Depo maliyeti olacak en azından. Yani iade maliyeti belki firma almayacaktır. Belli olmaz ama depoda en azından girdi çıktı maliyetiniz olacak. Daha sonra e, şimdi listelediğiniz ürünü satın aldınız, depoya gönderdiniz. Depoda artık size Amazon için hazırlayacak. Siz sevkiyat oluşturacaksınız. Yani ben bu liste, listelemeyi yaptım. Bundan beş tane satın alacağım dedim. Ben kendim F B A'ye göndereceğim dedim. F B A'ye göndereceğim. Yani Amazon'a göndereceğim. Amazon'a göndereceğim. Amazon benim için gönderecek diye F B A'ye girdiniz ürünü. Tabii F B A'ye girdiğiniz zaman ürünü o satışa açık bir ürün olmayacaktır. Çünkü Amazon benim depoma gelmeyen bir F B A ürünü ben satamam diyecek. O yüzden onu zaten o kapalı olacak satışa. Yani F B M girdiğiniz zaman o artık kaç tane ürün girdiniz, beş tane girdiniz, iki tane girdiniz, o artık stokta var görünüyor. Ama F B A gördüğünüzde Amazon kendi stoğunu almadan bunu alamayacaktır. Daha sonra F B A'ye girdiniz bu ürünü ve artık listenizde var. Ama sevkiyat oluşturmanız gerekiyor. Gideceksiniz bunu sevk, işte sevk et diye işte or, herhalde e, inventory kısmındandır diye hatırlıyorum. Şu an hani ezbere söyleyeceğim. Biraz da değişmişti zaten. Inventory kısmında e, bir tıklayacaksınız. Ondan sonra bu arada bir e, Upwork'tan bir teklif göndermiştim işle ilgili. Onunla ilgili bir e, uyarı geldi. E, bilmiyorum, iş mail okumam gerekiyor. Onu fırsat bulduğumda akşam okuyacağım. Ee, İnşallah o benim için biraz böyle e, Amazon Web Services'la ilgileniyorum şu aralar. Onunla ilgili biraz böyle e, tecrübe kazanmak istediğim bir işti. Hani hem tecrübe kazanıp <laughs> hem de para kazanabileceğim bir teklif göndermiştim. Bilmiyorum bakalım onunla ilgili mi diye merak ettim şu anda maili görünce. Nerede kalmıştım? Ee, sevkiyatı oluşturuyoruz. Sevkiyatı oluşturduğumuz zaman, e, sevkiyatı dediğim gibi işte inventory'de tıklıyorsunuz. Bunu F B M'e sevkiyat oluştur diyorsunuz, depoya gönder diyorsunuz. Daha sonra sevkiyatı oluşturdunuz. Etiket bastır kısmı olacak. Zaten işte kaç tane göndereceksin? beş tane söylemiştim, beş tane göndereceksin gibi. Burada orada böyle detaysal şeyler, yani detaysal demeyeyim, hani yazılımsal gir-, girdileri yapmanız gerekiyor. Daha sonra bu F N S Q etiketlerini bas kısmı var. Siz bunları basacaksınız. Hani kendi barkoduyla mı gelecek, Amazon barkoduyla mı? Amazon barkodunu eğer markalı bir ürün değilse, özellikle böyle kaliteli, işte emin değilseniz kendi markanın, genelde Amazon barkodunu kullansanız daha iyi olur. Amazon barkodu işte F N S Q gelecek size, yani çıktısını alacaksınız. Kaç ürünse bir sayfa A dört kağıdına o size basacak bunu. Siz bu F N S Q barkod A dördünü Artık hangi mail olabilir ya da Slack kullanıyorsanız Slack'le göndereceksiniz depoya ya da onların uygulamaları vardır. Uygulamadan yükleyin, e, yüklemeniz gerekiyor diyordur. Zaten uygulama ile ilgili prosedür yazmıştır o, e, onlar, depo, depodakiler size. O prosedüre göre takip ederek o işlemleri yapacaksınız. Takıldığınız noktada mailleştiğiniz kişiye zaten sorarsınız ama ilk aşamayı açtıktan sonra bir sonrakileri biraz daha kolay olacaktır. Prosedür kafanızda oturacaktır zaten. Siz bu etiketi göndereceksiniz bana, e, şeyi söyleyeceksiniz. Kutulamayı yapın. Kutulamayı yapınca bana kutu boyutunu bildirir misiniz diyeceksiniz. Yani siz etiket gönderiyorsunuz. Etiketten sonra da size kutu bilgisi gelecek. Yani bu kutunun boyutları üç boyut ölçüsü nedir? Sağ işte üç boyutu nedir? Genişliği, kalın, işte genişliği, uzunluğu, yüksekliği nedir diye e, bu kutu bilgileri size gelecek. Bu kutu bilgileri geldikten sonra da siz Amazon'a kutu kısmı var orada. Kutu bilgilerini Amazon'a gireceksiniz. Bu konularda biraz dikkatli olun çünkü e, önemli. Yani hani yanlış bilgi girmeyin. Daha sonra bu kutu bilgileri girdiğiniz, girdiğiniz zaman Amazon'dan size bir kargolama seçeneği olacak. Kargo etiketi gelecek. Yani bu sefer de kutu etiketi gelecek Amazon'dan. Şimdi iki etiket var. Birincisi her ürüne basılan F N S Q etiketi. İkincisi de kutunun üzerine basacağınız etiket. Yani kutu tamam, kutu boyutlarını depo söyledi, hazırladık dedi. Boyutlar bunlar dedi. Barkodu gönderir misin diyecek. Ba- barkodu göndermek için de kutunun etiketini, kutunun ölçütlerini Amazon'a giriyorsunuz, Seller Central'a. Kutunun ölçütlerini girdiğinizde de kutunun etiketini alıyorsunuz. Artık sevkiyat bitti. Tamam. Artık oradan size Amazon parasını kesecek. İşte beş dolar, on dolar keseceğim diyecek ve siz sevkiyat parasını ödeyeceksiniz. Oradan yani o sizin hesabınızdan düşecek e, hesabın ödemeyi. O şekilde herhalde herkesin öyledir diye düşünüyorum. Hesabınızdan çekecek. Siz ona onay veriyorsunuz ve artık sizin etiketiniz hazır. Bu etiketi de depoya gönderiyorsunuz. Tamam, etiket budur, kargolayın. Şimdi sıra depoda. Top depoda. Depo bunu gönderecek ve size Amazon'dan, Amazon'dan mail gelecek. Sevkiyatınızı aldım. Birkaç gün sürebilir. Deponun hızına göre oyalanabilir belki depo ama paket, paket aşamasına geldiği noktada çok fazla oyalanacağını düşünmüyorum. O yüzden de e, depolama aşamasını bitirdikten sonra paketlemeyi gönderecek. Kargolama zaten çok sürmez. Bir iki günde Amazon Amazon'a bazen teslimat aşamasında biraz yavaşlar. Yani stoğa girmesi e, benim tecrübe ettiğim dönemlerde biraz yavaşlardı ama e, stoğa alma aşamasına çünkü e, onların stokta görünmediği için onlar müşteriyi etkileyen bir durumu yok bunun. O yüzden o noktada e, biraz yavaş olabilirler ama stoğa alacaklar. Siz de göreceksiniz artık ürününüz online satışa başlayacak. Bu aşamada yapacağınız hiçbir şey yok.
Bundan sonra yan gelip yatın. İşin en güzel, en keyifli <laughs> yanı. Tabii ki reklam verebilirsiniz. Hani hiçbir şey yok diyorum ama zaten satan ürünü almış olmanız gerekiyor. Yani başta zaten analizleri yaparken kaç ürün, o kısımlardan bahsetmedim. Biraz o kısımlardan da, online arbitrajda da çok detay varmış. Ee, depolama kısımlarından bahsettim ben size daha çok ama e, daha ön kısmını da bahsedersem bu online bir eğitim paketi gibi <laughs> olacak. Sadece tabii e, bilgisayar üzerinden detayları göstermemiş oluyorum. Ee, dediğim gibi işte satışa başlayacak. İnşallah çok kısa bir sürede de elinizden stok eriyecektir. Ee, şimdi inşallah maşallah da tabii kalmıyor bu işler. Her şeyde hesap kitap var. Öncelikle siz bu ürünü satın alırken diyelim ki o üründen ayda yirmi tane satıyor ya da işte bin tane de olabilir. Hani ürün, bulduğunuz ürüne bağlı. Şimdi yirmi satan bir ürünün rekabetinizde iki üç tane ise e, yirmi alırsanız muhtemelen ya rekabet etmeniz gerekiyor hepsini bir ayda çıkartmanız için, ama sakın kesinlikle iki üç aylık ürün stoklamayın. Yani elinizdeki malı ve elinizdeki parayı başka ürünlere kullanın. üç ay sonra geri dönüşü olacak bir ürün için para yatırmayın. yirmi ürün satılıyorsa on tanesini siz satın. üç tane de rakibiniz var. on tanesini o ay siz satın. sekiz alın ya da bin tane satılan bir ürünse, şansınıza öyle bir ürün bulduysanız ve satma şeyin yetkiniz varsa, ben bulmuştum ama e, orijinal depo, orijinal satıcısından almamışım. O yüzden Amazon hesabım da kapanmış oldu. Sahte ürün olunca. Sahte ürün almışım. E, onay gerektirmedi başta Amazon. Ama tabii sonra faturalar kabul edilmedi gibi. Amazon'da kötü tecrübesi olmayan var mıdır bilmiyorum. Varsa tebrik ederim. Ama kötü tecrübe olmadan öğrenilebiliyor mu? Ee, tabii ki bilen birinden öğrenmek gerekiyor tecrübe edinmemek için. Yani e, tecrübeli birinden öğrenirseniz çok fazla hata yapmazsınız ama tek başınıza öğrenirseniz e, hata yapa yapa gitmek zorundasınız. Bir şekilde hata yapmadan gitmeniz çok zor çünkü. O yüzden dediğim gibi şimdi Amazon'un depo aşamaları, depo aşamasında olanlara bol şans. Umarım video yardımcı olmuştur. Analiz aşaması daha farklı bir video konusu artık. Ama başka sormak istediğiniz şeyler varsa yine yazın, sorun. Ben hem cevap veririm hem de çok soru, bununla ilgili çok soru olursa da tabii bir başka bir sohbet konusu olarak size tabii bundan bahsetmek isterim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.